Merhaba çocuklar. Türk dilinin dördüncü sınıf denemesinin değerlendirmesini beraber yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Yabancı dilden dilimize giren kelimelerin Türkçe karşılıklarını eşleştirelim. Modern, çağdaş, start, başlangıç, festival, şenlik, komplo, tuzak kurmak, finish, bitiş anlamında olacaktı. Devam ediyoruz. Ekran temizleyelim. Aşağıda verilen kelimeleri hecelerine ayıralım. Gürültü. Normal olarak gü, gü, rül, tü şeklinde olacak. Akşamüstü. Akşam ve üstü kelimelerinden oluştuğu için birleşik kelime ve e, sessiz harfle bitmiş, sesli harfle başlamış. O zaman bunu bununla birleştirerek okuyacağız. O zaman A, Ş, Müs, T şeklinde hecelere ayıracağız. Ayakkabı, bu da birleşik kelime ama sessiz sessiz de bittiği için normal kuralımızda A, yak, K, B şeklinde olacak. Günaydın, gü, nay, dın şeklinde olacak. Greyfurt, greyfurt olacak. Dört sesli hecelerimize örnek olarak verebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Ekranı temizleyelim. Evet çocuklar, başlıyoruz. Aşağıdaki eşleştirmeleri yapalım. İlgi, yetenek ve ihtiyaç olarak düşüneceğiz. Futbol oynamak, iyi futbol oynamak bir yetenek işidir. Su içmek ihtiyaçtır. Eğer karşılanmazsa yaşamımız tehlikeye girer. Sinemaya gitmek ilgidir.
Uyumak ihtiyacımızdır. Kitap okumak da yine bir ilgimize girer. Bu şekilde yapabilecek yapsamız doğru olacaktı. Devam ediyoruz. Evet, onlar basamağı altı, binler basamağı dokuz olan beş basamaklı rakamları farklı en büyük çift sayıyı bulacağız. beş basamaklı dediği için bir, iki, üç, dört, beş basamak hemen çiziyorum. Yerleştireceğim. Onlar basamağı altı. Şurası. Birler onlar. Binler basamağı dokuz. O da burası. Olduğuna göre rakamları farklı olacak ve çift olacak. Unutmuyorum. Çift. En büyük dediği için dokuz burada rakamını kullanmış. dokuzdan sonra en büyük olan sekiz. Ondan sonra yedi geliyor, altı. Normalde beş fakat beş bir tek sayı olduğu için kullanamıyorum. beşten sonra büyük olan dördü kullanıyorum. O zaman burası seksen dokuz bin yedi yüz altmış dört olacak. iki yüz binlik, dört on binlik, üç yüzlük, yedi onlukta oluşan sayı kaçtır? Toplama yapalım böyle sorularda hiç problem olmasın. iki yüz, yüz bin, iki yüz bin eder. dört tane on bin, kırk bin eder. üç tane yüzlük üç yüz eder. yedi tane onluk da yedi, yetmiş eder. Topluyorum. sıfır, yedi, üç, sıfır, dört, iki. O zaman iki yüz kırk bin üç yüz yetmiş olacak sayımız. Bunu bu şekilde yapmamız yeterli olacaktı. Devam ediyoruz. Evet. Hemen ekran temizleyelim. Evet. Yüzlüğe yuvarlandığında iki bin dört yüz olan en büyük sayı kaçtır? iki bin dört yüz olması için ve en büyük olması için o zaman onlar basamağının en büyük sayısı kaçtı yuvarlaktan? Evet, burasının en büyük kırk dokuz olması gerekiyordu. O zaman burası iki bin dört yüz kırk dokuz olması yeterliydi bizim için.
Evet. Onluğa ve yüzlüğe yuvarlayalım. altmış beş. Onluğa yuvarlarken onlar basam, birler basamağına bakıyoruz. beş olduğu için bir sonraki onluk yani iki bin dört yüz yetmiş. Birler basamağı dört. O zaman bir önceki onluk yani altı yüz yirmi. E, yedi olduğu için sonraki yüzlük beş bin yüz, dokuz bin doksan olacak. Yüzde yuvarlamada da hmm, yüz, onlar basamağını alacağız. Yani altmış beş elliden büyük ol, elli ve kırk dokuzdan büyük olduğu için iki bin beş yüz yirmi dört olduğu için bir önceki yüzlük altı yüz seksen yedi olduğu için bir on- e, buraya veriyoruz. Bunun bir sonraki yüzlük o da hmm, sayı on binler basamağında etkilediği için elli iki bin oluyor. Evet, fen bilimleri devam ediyoruz. Rengimi değiştireceğim. Evet. Fosillerin doğru orantı yanlış oranı. Fosiller sadece kayaçlarda oluşur. Yanlış. Kayaçlarda oluşmaz. Dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla gece gündüz oluşur. Güneş, dünyanın güneş et. Hayır, o dünyanın kendi etrafında. O yüzden yanlış. Fosiller incelen bilim dalına paleontoloji denir. Doğru. Dünya güneş etrafında saat yönünün tersinde hareket eder. Doğru. Ekonomik değeri olan kayaçlara mineral denir. O da yanlış. Ne diyecektik? Maden denir dememiz gerekiyor. O zaman cevabımız bu şekilde olacak.